Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte böyle telefon süslerini çizeceğim. Şöyle bir sürü var. Üf, düşürüp dur. Böyle. İlk önce hepsini tanıtayım, öyle çizmeye başlayayım bence. Daha mantıklı olur. Bu var. Bir tane bu var. Bence çok tatlılar. İstediğiniz zaman telefona yapıştırabilirsiniz. Arkasında şey var da biz yapıştırdık, çıkardık. Bir tane şey var, onu da yapıştırıyorsunuz. Yani yapıştırıcı gibi bir şey. Neyse. Bu var. Bunun şurası kopmuş. Burası var. Bu var. Bu var. Bu var. Bundan aslında iki tane var bakın. Bir de bunlar var. Ve bunlar da çöp. <laughs> Neyse bu da kalsın. Şimdi ilk çizeceğimiz şeye başlayacağız. Hangi sayfa? Burası. Şimdi bu sayfaya çizeceğim. Azıcık gideceğim. Çünkü denge olmuyor. <clears throat> Dengeyi sağladım. İlk önce bunu çizmek istedim. Nedense. Şu kahve var. Onun üstüne çizeceğim. Ay. Şimdi sadece yüzü kaldı. Yüzünü de çizeyim. Çok komik oldu. Bakın. Bu. Buna benziyor mu? Bakın. Bunlardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane olduğu için on üzerinden kaç veriyorsunuz söyleyin. Şimdi bir tane şeker çizeceğim. Şöyle bir şeker.
Konuşacağız.
Ben olmuşu buraya bırakıyorum. Siz hazır olunca tekrardan geleceğiz.
Bir dakika.
Kızınız size çözeceğim.
Evet, şeker biraz kötü oldu. Ama bir şey olmaz. Sonuçta bir çizim.
Merhabalar, kızım kurtuldu. Biraz yalnız konuşabilir miyiz? Yo, biz misafir yapıyoruz. Ne konuşacaksak konuşalım.
Kötü oldu. Bundan iki tane olduğu için bir tanesini çizeceğim.
Kızınızda sorun yok. Gözlerinde olarak çekeceğiniz yok.
Şöyle oldu. Kötü oldu değil mi?
Sorunuz yok. O zaman ne konuşacağız?
Ama bu güzel oldu.
Merhabalar, hayır ben bu sorun ne konuşacaksak konuşuruz. Peki. Sorun şu. Bir kızınız var ve hangisini vereceğimizi siz tercih edeceksiniz.
Bu ne be? Kitabın arasında bir şey gelmiş.
İki kızınızın Çarpan araba kız gelir.
Elime yapıştı.
O da sizin kızınız ve erkek.
Şimdi bu. Şimdi bu. Krema. Ben şu altındaki şeyi çizmeyeceğim. Ben çok güzel bulmuyorum. Nedense. <clears throat>
Memur Bey siz burada bekleyin. Anlaşıldı. Bekleyin. Tamam. Ben de. Tamam.
Şöyle. Ona bakacağım. Çünkü ancak o şekilde yapabilirim.
Neden buradasın?
<clears throat>
Kaçmak istedim ama elimi yakaladım. İlk ne zaman anladın? Neydi bu hastalığın adı?
C R P. Doğuştan ağrı hissedememe sendromu.
Ne kadar havalı ismi var değil mi?
Sorma. İsmi çok havalı ama kendisi hiç değil. Hiçbir şey hissedemem. Her şeyi kendini kontrol ederek yaşamak.
En zor galiba bu. Ama bitti. Bakın bu şekilde ya.
Arkadaşlarınla bir yerde otururken tuvalete
Hayır, bitirmedi, logosunu yapmadım. Kuru kafayı yapmadım.
sürekli bir yerime bir şey oldu mu? Acaba bir yerime bir şey oldu ben fark etmedim mi korkusuyla yaşamak. Acı vücudun
Tamam, kuru kafa da biraz kötü oldu. Ama bence tatlı oldu bakın bu.
sen de onu yardıma gidersin.
Şu şekilde oldu.
Hiç acı hissetmeyin.
Bir tanesini en son yapacağım. O da en güzel olacak bence.
Her bir sırtımıza taştan merdiven çıkabiliriz mesela.
Neden öksürdüğümü bilmiyorum.
Asla anlamayız.
Bundan düştü.
Bana işaret
Bir şey olmaz. Sonra alırım.
çok erken öleceğime üzülüyordum. Bir hastalığım olursa anlayamayacağım için. Ama sen Sen bayağı yaşlısın.
Sağ ol ya. Çok iyi geldi. Ben duyularımla hissedemediğimi kendimi kontrol edip yaşamaya alıştım.
Şu an dış kaplamasını çizdim. Şimdi ağzı.
Biraz da doktor olmanın faydalarını gördüm.
Şimdi de gözleri. Ay gözü çok komik.
İnsanları. Belki sen de doktor olmak istersin. Bak bunu yapabilirim. Kendimi kontrol etmeyi, gözlemlemeyi biliyorum.
Bakın bu
Sana doktor
<coughs>
En zor tarafı
şöyle oldu.
hiçbir şey yapamam. Bir yandan ölüm korkusu, bir yandan insanlardan uzaklaşmak.
Bunu çizeceğim.
Yıllar
<clears throat>
geriye sadece sen, yalnızlığın ve seni gerçekten seven bir iki insan kaldı.
Çok yanlış bir şey yaptım. Ama düzelttim.
Beni anlayan, seven tek insan. O ölürse ben ne yaparım? Hem de benim yüzümden.
İlk ne zaman anladığımı sormuştun ya. Babamı sonra da kardeşim.
Evet. Şimdi kalbi tamamlama bak.
Bu dünyada beni gerçekten seven,
<coughs> Öksürük sesi yüzünden özür dilerim. Çok öksürük sesi duyacaksın galiba.
çok daha fazla hissetmeye
Çünkü çok öksürüyorum.
Sanki benim eksikliğimi ona vermişler gibi. Sanki Yasemin benim yerime bütün bu hayatın acısını, zorluğunu tek başına yükleniyor gibiydi. Ben onu kurtarmayı çok isterdim.
Bir, iki, üç, dört. Dört tane çizgi.
Ama hep kendimi suçladım. Hep benim yüzümden dedim.
Ve sıra gözü.
Eğer bende böyle bir hastalık olmasa benim yerime o
Kesin bu çok kötü oldu.
Seninki daha zor işte. Aslında o kıza zarar vermek istemedik.
Şöyle burnunu sildim çünkü burnunu yanlış yapmışım.
Görmek istedi onu.
Onu fark ettim.
Ama gidecek paramız yoktu. Sırf onun için çaldım o arabayı. Görsün istedim. Ama karşılaşınca Melisa aşağıladı.
Cidden kötü oldu bu. O kadar mı kötü olur?
Melisa
Şuna bakar mısın?
Melisa ağlıyordu. Onu öyle görmek
Şey, ben yılana benzettim. Nedense.
fiziksel hissetmesek de kalbimize yakındı.
Neyse. Ee, kaç dakika? Bir dakika, bunu çizdim. Neden buraya koyuyorum? Buraya koymam gerek.
Görmek,
Hangisini çizeyim? Bunu mu? Bunu mu?
Tamam, geçecek. Merak etme, ben ikisini de kurtaracağım.
Bunu mu? Ay.
Sana söz veriyorum.
Bunu mu? Yoksa bunu mu? Ben bunu çizeceğim. Ha bakın. Neden sorduğumu bilmiyorsunuz. Çünkü siz de çizer. Canım istiyor çünkü. <laughs>
Kurtaracağım. İkisini de kurtaracağım. İpek! Memur Bey! Yardım edin! İpek, İpek sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum. İkisini de kurtaracağım. Bana inanıyorsun değil mi? Ha? Bana inanıyorsun değil mi? Korkut! Hayır hocam, ben de size ulaşmaya çalışıyorum. İpek hiç
Hı.
Memur Bey! Kaldır. Tamam.
Allah belanı versin! Senin Allah belanı versin! Tamam. Öldüreceğim seni var ya, ellerimle öldüreceğim. Dokunma bana! Sakin olun. Dokunma!
Hanımefendi sakin olun.
Bir dakika, küçük çizdim.
Bir tane başka bir kadından olma bir çocuğu daha çıkıyor. Kapat çeneni!
Hanımefendi tamam, sakin olur musunuz?
Neyin tercihini soruyorsunuz bana? Neyin tercihini soruyorsunuz? O kız benim kızımı kasten öldürmeye çalıştı. Siz de biliyorsunuz bunu. Şimdi gidip karakterini ona mı verecek ha? Ona mı verecek sanıyorsunuz? Bana bak. Gidiyorsun. Ameliyat yerine Derya Ersin'e veriyorsun gidip.
Şöyle bir şey oldu.
Anladın mı? Seni bir daha
Böyle bir şey oldu. Galiba buraya sığmayacaklar. Şuraya çizmek zorunda kalacağım.
Siz de doktorsanız zamanlarında kızımı bir an önce kurtarırsınız. Duydunuz mu beni?
Ben sizi dışarı alabilir miyim?
Sizinle sonra görüşeceğim.
Ay, bunu çizeceğim.
Yiyorsun ameliyatlar beni.
<laughs>
Karım.